Bugün Whitney Amerikan Sanatı Müzesi'ndeyiz ve Genesis Báez'in çektiği büyük bir fotoğrafa bakıyoruz. Eserin adı Zamanı Geçmek. Buradaki geçmek, karşı karşıya geçmekteki geçmek. Sağ alttaki figür sağ kolunu kaldırmış ve altın renkli bir ipi ucundan tutmuş. İpin diğer ucunu da gölgedeki bir başka figür tutuyor. Fotoğrafı alt ve üst olmak üzere iki kısma ayırabiliriz. Üst kısımda çok sıcak renkler varken alt kısımda daha soğuk tonlar var. Ama fotoğrafın genelinde çok güzel dramatik gölgeler karşımıza çıkıyor. Sağ alttaki figürün bize yakınlığı ve karanlık gölgeler sanat tarihini düşünürsem bana Caravaggio'nun eserlerini hatırlatıyor. Gerçekten de bu fotoğrafta her şeyi birbirine bağlayan ve gözümüzü yönlendiren unsur gölge. Bizi içine çekense ip. Genesis fotoğraflarında aile üyelerini, hatta bazen kendini çeker. Buradaki figür de sanatçının annesi olabilir. İpe bakınca bir yanda gerçek bir ipin çok açık bir tasviri var. Ama öteki tarafta ipin sadece gölgesini görüyoruz. Peki sanatçı burada sihirbazlık numarası gibi bir şey mi yaptı acaba? E, bir de eserin adı var tabii. Zamanı Geçmek. Sanki farklı zamandan gelen bu figürler zamanı geçip birbirleriyle buluşuyorlar. Ama bence burada zaman unsurunun yanı sıra fiziksel mesafe ile ilgili bir şeyler de var. Bu da bizi sanatçının biyografisine getiriyor. Genesis Báez Amerika'da Massachusetts'te doğmuş ama çocukluğu Porto Rico'daki aile eviyle Massachusetts arasında geçmiş. Sanatçının bazı aile üyeleri ve akrabalarının çoğu halen Porto Rico'da yaşıyor. Dolayısıyla Báez, A B D'deki Porto Rikolular diasporasına mensup diyebiliriz. Onun için de Báez'in eserlerinde aidiyet ve memleketten ayrı düşme temaları önemli yer tutar. İki farklı ülkede çocukluğunu geçiren Báez için bölünmüş kimliklerden bahsedebiliriz. Belki de bulunduğu yere göre kimliğinin farklı yönleri ön plana çıkıyordu. Örneğin, memleketi Porto Rico'yu ele alırsak, ailesi orada olduğundan nesiller boyu süren derin bağlar sanatçının kimliği için önemliydi. Burada ipin gölgesi, gerçek ip ve gölge arasında bir bağ var. Bu açıdan bakıldığında bu bir aidiyet fotoğrafı. Ama aynı zamanda çatallanma, bölünme fotoğrafı da.
Báez çocukluğundan beri hem İspanyolca hem İngilizce konuşuyor. Bundan yola çıkarak beyninin ikiye bölünme durumu işte bu fotoğrafa yansımış. Ben burada bir de ellerin ve profillerin önemini seziyorum. Bakın sol üstte ve sağ altta profilden verilmiş insanlar var. Fotoğrafın en temel imgesi de sanırım buradaki eller ve ellerle bir yere ulaşma fikri. Ayrıca ellerin ip tutma biçimleri de birbirine çok benziyor. Gerçekten anne kız gibi. Acaba buradaki ip gölgesi kayıp ihtimaline işaret ediyor olabilir mi? Yani kişinin aradaki bağı kuran ipe tutunamaması. Bence burada bir de kökenimizle, memleketimizle nasıl bağ kurduğumuz sorgulanıyor. Belki de memleket oralı olmak, doğum yeri kadar somut bir şey değildir. Daha belli belirsizdir. Özellikle de Porto Rico kökenli ama Amerika'da yaşayan Báez açısından düşünürsek. Bu fotoğraftaki ip ve gölgesi ayrıca gerçek insanla gölge bize hep bağ kurmayı hatırlatıyor. <laughs> Ayrıca bence bir de gerçekle gölge arasındaki oyun bu fotoğrafa şiirsellik katmış. Hoşça kalın.